Merhaba sevgili sekizlerim. Bugün Derya Hoca ile Hiper Zeka'da hangi konuya geçiyorsun? Sıvı basıncı. Şimdi basınç katı, sıvı, gaz şeklinde ayırıyoruz ve dedik ki katı hal nasıl ki sıvı halden farklıysa bunları etkileyen değişkenler de birbirinden farklı. Mesela katı basıncında ağırlık ve yüzey alanını konuşmuştuk. Bugünkü derste neleri konuşacağız? Derinlik, yoğunluk, bunlardan bahsedeceğiz. Perşembe haftanın 4. günüdür diyeceğiz. Sonra soruları rahatlıkla halledeceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden hadi gel başlayalım. Arkadaşlar sıvı basıncı, sıvılar akışkan oldukları için bulundukları kabın şeklini alırlar. Ve bir derinlikleri vardır değil mi? Bir kaba ben bir sıvı doldurduğumda belli bir derinliğe sahip olur. İşte bu derinlik sıvı basıncını etkileyen faktörlerdendir. Hem de doğru orantılı bir biçimde. Yani derinlik arttıkça basınç arttı deriz. Sıvı içindeki herhangi bir noktanın yüzeyine olan uzaklığına biz derinlik diyoruz. Yani şimdi burada A noktası var ya, bunun yüzeye olan uzaklığı H1 ile gösterdiğimiz yer aslında onun derinliğidir. Genellikle height'tan, yükseklikten geldiği için H ile gösteriyoruz. Birimi genel olarak santim ya da metre olarak kullanılır. Yoğunluk dediğimizde de maddenin ayırt edici özelliklerindendir arkadaşlar. Bir maddenin birim hacmindeki, şöyle D eşittir M bölü V diye gösteriyorduk hatırlayın. Birim hacmindeki kütlesine yoğunluk diyoruz. Birimi gram bölü santimetre küp şeklindedir. Şimdi bunu bir hatırlatma olarak yazdım. Devam ediyoruz. Sıvı basıncı, sıvılar ağırlıklarından dolayı bulundukları kabın temas ettiği yüzeylerinde ama her yerinde basınç oluşturur. Buna sıvı basıncı denilir. Hiper bilgi, sıvılar ağırlıklarından dolayı sıvı içinde bulunan bir cismin yüzeyinde basınç oluştururlar. Şimdi biz bunu da özellikle Perşembe haftanın 4. günüdür diye anlatacağız arkadaşlar. P'yi katı basıncını anlatırken söylemiştim. Basıncın sembolü, H dediğimiz burada derinlik, D dediğimiz şey yoğunluk olacak. Arkadaşlar küçük g ile gösterdiğimiz yer çekimi ivmesi ama biz deneyleri zaten dünyada yaptığımız için bunu hep sabit alacağız. Çünkü dünyada yer çekimi ivmesi sabit arkadaşlar. Dolayısıyla Perşembe haftanın 4. günü şeklinde kodlayarak bulacağız. Sıvı basıncı ile derinlik arasında nasıl bir ilişki var? İşte bunu bir kontrol edelim arkadaşlar. Burada sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlı mıdır? Evet. Ama nasıl bağlı görelim. İddianın doğruluğunu ispatlamak için aşağıdaki deney düzenekleri hazırlanır. Metal bir kaba farklı özdeş derinlikte delikler açılıp delikler tıpa ile kapatılır. Gördüğün gibi birinci deliği şurada açmış, şu kadarcık bir yükseklikte. İkinci derinliği deliği daha derinde, üçüncü deliği daha da derinde açmış. Sıvının yüzeyine olan uzaklığı derinlik olarak alıyoruz. Arkadaşlar ve tıpaları açıp suyun fışkırmasını izledikten sonra üçüncü delikten fışkıran suyun daha uzağa, ikinci deliktekinin daha yakına, birinci deliktekinin en yakına düştüğü tespit edilmiş. Yani buradan hangi çıkarıma varmış? Buradan şu çıkarıma varmış aslına bakarsan. Derinlik arttıkça basınç artmış, dolayısıyla su daha uzağa fışkırmış çıkarımına varmış. Şimdi burada aynı cins sıvı kullanıldığı için kontrol değişkeni, yani sabit tutulan değişken sıvının yoğunluğu. Bağımsız değişken nedir arkadaşlar? Bir deney içerisinde değiştirdiğim şey benim bağımsız değişkenim. Burada neleri değiştirdi? Aslında delikleri farklı derinliklere açtı gördüğün gibi. Yani değiştirdiği değişken derinlikti. O zaman bağımsız değişkenim sıvının derinliği. Sıvının derinliği arttıkça basınç artar. Sonuçta ne etkilendi? Basınç etkilendi. O da senin bağımlı değişkenin. Sonuçta ortaya çıkan şey bağımlı değişkendir arkadaşlar. Deney iddiayı desteklemiştir. Şimdi başka sıvı basıncı ile sıvı yoğunluğu arasında nasıl bir ilişki vardır? Arkadaşlar hem derinlikle hem de yoğunlukla doğru orantı vardır. Derinlik arttıkça basınç artar, yoğunluk arttıkça basınç artar ama bunu kanıtlamak için önce anla bölümünde bize bazı odak sorular vermiş. Bir bakalım. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna bağlı mı? İddianın doğruluğunu ispatlamak için deney düzenekleri hazırlamış. Özdeş cam kapların içine aynı derinlikte. Tabii ki yoğunluğu inceleyeceksem derinliği sabit tutuyorum. Sadece yoğunluğu değiştiriyorum. Farklı sıvılar konulmuş. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar buna D yoğunlukta, buna 3D yoğunlukta konmuş. Aynı derinlikte bulunan musluklar aynı anda açılıyor ve sıvıların fışkırma uzaklıkları ölçülerek tabloya kaydediliyor arkadaşlar. Şimdi burada baktığımda 3D daha yoğunluklu olduğu için arkadaşlar yükseklikler eşitken yoğunluğu fazla olan sıvının daha ileri fışkırdığını görüyorum. Çünkü basıncı daha fazla. Neyi değiştirdim deney içerisinde? Sıvının cinsini, yani yoğunluğu değişti. O zaman bağımsız değişkenim sıvı cinsi. Neyi sabit tuttum? Neyi aynı tuttum? Derinliği aynı tuttum arkadaşlar. O zaman kontrol değişkeni sıvı derinliği. Peki bağımsız değişkene bağlı olarak sonuçta değişen bağımlı değişkenim ne? Tabii ki basınç. Sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır. Derinlik arttıkça basıncı artar. Derinlik çarpı yoğunluk. Bak bu arttıkça bu artar. Yoğunluk arttıkça ya da derinlik arttıkça basınç artar. Eşitliğin sağ ve sol tarafında. Eşitliğin sağ tarafında çarpım durumunda bazı etkenlerimiz var. Derinlik ve yoğunluk gibi. Bunlardan biri artınca eşitliğin sol tarafındaki basınç da artıyor. Ya da biri azalınca diğeri de azalıyor. Sıvı basıncını etkilemeyen faktörler sizi düşürmek için bunları sorarlar. Kap şekli, sıvı miktarı hiç alakası yok. Ben yazdım mı burada Perşembe haftanın 4. gününde sana buraya sıvı miktarı kap şekli diye yazmadım. O zaman sen de bunları sakın düşmeyeceksin. Fakat şuna dikkat edin arkadaşlar, bazı sorularda düşürebiliyorlar.
Kabın şeklinden dolayı cümleye devam ediyorum. Derinlik değişirse o zaman basınç etkilenir. Ama bu duruma dikkat ederek okuyacağız soruları. Burada hepsi H yükseklikte sıvılar. A kabını görüyor musun? Kesit alanı ne kadar küçük. İncecik bir kap. B biraz daha fazla. 5R yarı çapa kadar arttırmış silindirleri. Şimdi aslında kapların boyutları birbirinden farklı. Ama benim için önemli olan şey ne? Aynı yüksekliğe kadar koymuş mu kardeşim? Koymuş. Yoğunluklar aynı mı? Aynı. O zaman bu kaplardaki hepsinin basıncı eşit. Evet, şimdi uygula 19'a bakalım. A noktasına etki eden sıvı basıncını bulmak için H1, H2, H3 ve D1 değerlerinden hangilerinin kullanılması gerekir? Arkadaşlar A noktasının derinliğini bulacağım. Sıvı yüzeyine olan uzaklığına baktığımda H1. O halde bunu zaten kullanacağım. Bir de benim Perşembe haftanın 4. günü dediğim gibi G yer çekimi ivmesi sabit dünyada deneyi yapıyoruz. Derinlik ve neye ihtiyacım var? Yoğunluğa ihtiyacım var. O zaman bir de D1 yoğunluğunu kullanırsam işim görülür. B'ye baktım. Kap tabanlarındaki sıvı basınçlarını karşılaştırınız. Hemen yazalım. Px yoğunluk çarpı yükseklik. D'ye H. Katsayı yazmıyor. O zaman 1 kabul ediyorum. D çarpı H'den burası 1 Pascal. Y'ye bakalım. 2D çarpı H. H'ın önünde bir şey yazmıyor baş katsayı. O zaman 1. 2 kere 1'den 2 Pascal. Z'nin basıncına bakalım. 3D yoğunlukta H yüksekliğinde değil mi arkadaşlar? 3 kere 1'den 3 Pascal. O zaman ne derim? PZ büyük, PY büyük, PX. Peki, kap tabanlarındaki sıvı basınçlarını karşılaştırınız. Şimdi A, B, C kıyaslayalım. Hepsinde su var. Arkadaşlar suyun yoğunluğu D su eşittir 1 gram bölü santimetre küp. Şimdi A için basınca bakayım. PA 3 kere 1'den yüksekliği 3H verildiği için 3 Pascal. B'ye bakayım. 2. Suyun yoğunluğu 1'di. 2 kere 1'den 2 Pascal. C'ye bakayım arkadaşlar. Su 1, yükseklik de 1, 1 Pascal. Yani PA büyük, PB büyük, PC. Geldik D bölümüne. KLMN kaplarının kap tabanlarında oluşan sıvı basınçlarını yine yoğunluk ve yüksekliği çarpıyoruz. PK için baktığımda 2 kere 1'den 2 Pascal. L için baktığımda 4 kere 3'ten 12 Pascal. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? L kabı K kabından büyük oldu. Şimdi alttakilere de bakalım, M ve N'ye. M'ye baktığımda şuradayız arkadaşlar. 6 kere 2'den 12 Pascal. N'ye baktığımda 3 kere 2'den 6 Pascal. Peki bu durumda ne oldu? M 12, L de 12. En büyük de bunlar çıktı. PL eşit PM.
Büyüktür. Sonra 6 Pascal'lık bir N'm var. PN. N'nin basıncı en sonda PK arkadaşlar. Şimdi aşağıda verilen görsellerde kap tabanlarında oluşan sıvı basınçlarını karşılaştırarak görsellerin altındaki noktalara yazınız. Arkadaşlar sıvı cinsi aynı fakat yükseklikleri fark etmiş. B'nin yüksekliği A'dan fazla. O zaman B'nin yükseklik arttıkça basınç artar ilkesine dayanaraktan diyoruz ki B'nin basıncı büyüktür A'nın basıncından. İkinci soruya bakalım. Şimdi burada da yükseklikler aynı tutulmuş arkadaşlar. Diyelim ki ikisi de 2H seviyesine kadar fakat yoğunlukları farklı. Gördüğün gibi B'nin yoğunluğu daha fazla. 2D yoğunluklu bir sıvı kullanılmış ve biz bunu biliyoruz de yoğunluk arttıkça basınç artar. O zaman diyeceğim ki B'nin basıncı A'dan büyük. Şimdi diğerine bakalım. Arkadaşlar hem sıvı cinsleri aynı. Yani yoğunluklar sabit. Yükseklikler de birbirine eşit maşallah. O zaman bu kaplarda basınçlar birbirine eşit diyoruz. Ve kavramları kavra bölümüne geçiyoruz. Sıvı basıncı aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Kabın şekline hayır. Kabın derinliğine hayır. Kabın yoğunluğuna hayır. Arkadaşlar sıvının derinliğine ve sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Canım şıkkı. Sıvı basıncı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sıvılar içinde bulunan cisimlere basınç uygular elbette. Sıvılar içinde bulundukları kabın temas ettikleri yüzeyine basınç uygular elbette. Sıvılar ağırlıklarından dolayı basınç uygular elbette. Sıvılar ağırlıklarından dolayı kap tabanına dik kuvvet uygular. Hayır arkadaşlar, bu katı basıncıyla seni şaşırtmak istiyor. Tatlım şıkkı hatalı. Üçüncü soruya bakalım. B noktasının derinliği hangi harf ile gösterilmiştir? Arkadaşlar yüzeyden olan uzaklığına baktım. K o da. Aşkım şıkkı. Sıvı basıncı ile ilgili hangileri doğrudur? Derinlikle doğru orantılı olarak değişir. Evet. Yoğunlukla ters orantılı. Ya. Hayır. Zemine temas eden yüzey alanı ile doğru orantılı olarak değişir. Arkadaşlar katı basıncı değil bu. Ayrıca katı basıncı da olsa temas eden yüzey alanıyla ters orantılıydı katı basıncında, hatırlayınız. Bunu da eledim. Yani cevabım aşkım şıkkı. 5'e bakalım. İçinde su bulunan bir bardağın iç kısmındaki KLMN noktalarında oluşan sıvı basınçları ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar en derinde olan L noktası değil mi? Bu en derinde derken hep Enderun geliyor aklıma. Enderun mektepleri var Osmanlı'da. Onlar geliyor. Neyse şimdi L'deki basıncı en fazla değil mi arkadaşlar? K ve M eşit yükseklikte. Onlarda o zaman basınç eşit. Zaten aynı cins sıvıdan bahsediyoruz hepsinde. N'deki de en küçük. Şimdi buna göre bakalım. En büyük basınç N noktasında. Hayır, en küçük orada. KM noktalarındaki sıvı basınçları eşit. L noktasındaki basınç M noktasından fazladır elbette. 2 ve 3 canım şıkkı. Altıncı soruya bakıyoruz. Plastik şişe farklı derinlikteki noktalardan eşit genişlikte deliniyor ve deliklerin üzeri bantla kapatılıyor.
Şişenin tamamı su ile doldurulduktan sonra bant çekiliyor, suların fışkırdıkları uzaklıklar ölçülüyor. Arkadaşlar buna göre hangileri yanlıştır? Deneyin bağımsız değişkeni yoğunluktur. Neyi değiştirdim? Neyi değiştirdim? Deliklerin açıldığı derinliği değiştirdim. Sıvı cinsini değiştirdim mi? Hayır. O zaman bağımsız değişken yoğunluk değildir arkadaşlar. Bağımsız değişken derinliktir. Bu yanlış. Biz yanlış olanları arıyorduk. O zaman bir ışıkları alacağız. Canım şıkkını eledim. Kontrol değişkeni sıvı basıncıdır. Hayır. Neyi sabit tuttuysam o kontrol değişkenidir. Ben burada sıvı cinsini tek kullandım değil mi? O zaman o kontrol edilen değişkenim, yani yoğunluk. Bu da yanlış. Yanlış olanı alacağım için bunu da cebimde tuttum. Balım şıkkı gitti. Bağımlı değişken sıvı yoğunluğudur. Hayır arkadaşlar. Sıvı yoğunluğu burada kontrol edilen değişken. Burada derinlik bağımsız değişken, bağımlı değişken de sıvı basıncı. Derinliğe bağlı olarak sıvı basıncı değişiri gözlemlemek istemiş. Dolayısıyla bu da yanlış. 1, 2, 3 datlım şıkkı hepsi <laughs> yanlış. Datlım şıkkını işaretle. Evet, birbirine bağlı 4 bölümüne geldik. Görselde verilen su dolu kabın A, B, C, D, E noktaları ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Derinliği en fazla olan nokta en alttaki noktadır değil mi arkadaşlar? B. Sıvı basıncı en düşük olan nokta. Şimdi burada Perşembe haftanın 4. günü ya. G zaten sabit, üstünü çizdim. Su var zaten, hepsi suyun içerisindeki farklı yükseklikler. Sıvı cinsinin üstünü de çizdim. Derinlik arttıkça basınç artara bakacağım. Sıvı basıncı en düşük olan nokta en üstteki nokta A. Sıvı basınçları eşit olan noktalar aynı yükseklikte olanlar eşittir. C ve D. Şimdi 2'ye bakalım. Eşit miktarda su farklı malzemeden yapılmış, aynı ağırlıkta farklı şekillere sahip kaplara görseldeki gibi konuluyor. Kapların zemine uyguladıkları basınç. Dikkat, seni düşürmek istemiş. Arkadaşlar burada bahsettiği şey katı basıncı. Kapların zemine uyguladıkları basınç. O zaman ağırlık bölü yüzey alanı. Şimdi eşit miktarda su farklı malzemeden yapılmış ama aynı ağırlıkta kaplar. Tamam, aynı ağırlıktaysa benim için önemli olan o. Yoksa camdan yapılmış, işte plastikten yapılmış, bu önemli değil. Ağırlığı eşit mi? Eşit. Tamam kardeşim. Ben katı basıncında çünkü P eşittir G bölü S'yi kullanıyorum. Ağırlıklar eşitse diyelim ki 10, 3 ve 6'ya bölünebilecek bir şey yapalım. 60G diyeyim bölü. Yüzey alanlarına baktığımda arkadaşlar A'nın S yüzey alanı var. 60 bölü 1'den 60 Pascal. B'ye baktığımda 60 bölü 3'ten 20 Pascal. C'ye baktığımda 60 bölü 6'dan 10 Pascal.
Dolayısıyla kıyasladığımda A büyük, B büyük, C kapların basıncını sorduğu için sıvıların kap tabanına uyguladıkları basınç. Şimdi ona gelelim. Arkadaşlar şurada daha yüksekte, burada birazcık daha az, burada en az yükseklikte. Şimdi Perşembe haftanın dördüncü gününü yazdım. G yer çekimi ivmesi sabit, üstünü çizdim. Hepsinde su var, onun da üstünü çizdim. Yüksekliği fazla olanın basıncı fazla olur. O zaman A'nın basıncı büyüktür B'den, o da büyüktür C'den diyebiliriz. Evet, üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Sıvı basıncı ile ilgili bir hipotezi test etmek için görselde verilen düzenek hazırlanıyor. Su dolu kap içerisinde bulunan huni K, L, M konumları arasında hareket ettiriliyor. Peki, şurada K, L, M konumlarını gördük. M en derinde mesela. <clears throat> Ve U borusundaki sıvı yüksekliği. Arkadaşlar bu U borulu hunili sorularda bu huniyi batırdığım taraftan basıncın etkisiyle su diğer taraftaki U borusundaki sıvıyı yükseltiyor basınç etkisiyle. Yani buradan geliyor, basınç etkisiyle şurası yükseliyor. Peki. Şimdi huni L noktasında iken U borusundaki sıvı seviyesi 2 noktasına gelmiş. L noktasındayken. Peki. Buna göre aşağıdaki ifadelerin doğru ya da yanlış olduğunu belirleyerek işaretleyiniz. Düzenekte bağımsız değişken sıvı derinliğidir. Evet, çünkü huni diyor indirip yukarı çıkartıyor diyor. Doğru. Yani derinliği değiştiriyor. Bağımlı değişken sıvının cinsidir. Hayır arkadaşlar. Sıvının cinsi burada sabit, kontrol edilen değişken. Burada derinlik değiştiği için sonuç olarak sıvı basıncı değişecek. Sonuçta ortaya çıkan değişiklik de bağımlı değişkendir. Bu yanlış. Huni L konumundan M konumuna, yani diyor ki daha derine indir kardeş diyor. Hareket ederse sıvı yüksekliği 2 konumuna 3 konumuna. Evet, daha çok basınç diğer taraftaki sıvıyı daha yükseğe çıkartır. Bu doğru. D'ye bakalım. Su yerine yoğunluğu sudan daha küçük bir sıvı kullanılırsa, yani basıncı azaltılırsa diyor. Huni L konumundayken U borusundaki sıvı yüksekliği 2 konumunun altında olur. Evet, çünkü yoğunluğu daha küçük bir sıvı kullanırsam, alkol kullandım ki diyelim. Ne oldu? Burada sonuçta suyun yoğunluğu 1 iken bu basıncı sağladı. Daha az bir yoğunlukta sıvı daha az basınç sağlayacak. Daha az basınç da şurada yükselen sıvının daha az yükselmesini sağlayacak. Bu doğru. Huni L konumundan K konumuna hareket ettirilirse, yani diyor ki daha yukarı çıkart. Daha yukarı çıkartırsak aslında basıncı ne yapacağız arkadaşlar? Azaltmış olacağız. U borusunun kolları arasında yükseklik farkı artar. İyi de bu daha aşağı çekilir. Yükseklik farkı daha azalır. Çünkü ben basıncı azalttım. Yani o sağ taraftaki suyu ittirecek güç azaldı. Niye fark artsın ki? Bu yanlış. <clears throat> Arkadaşlar mantığı algıla, LGS 2020 al sana U borulu soru gelmiş.
Şimdi bakalım, sıvı basıncını etkileyen değişkenlerle ilgili bir deneyde bir öğrenci esnek ve su geçirmez bir madde ile bir huninin geniş yüzeyini tamamen kapatıyor. Şöyle. Peki. Daha sonra lastik bir hortumun ucunu huniye, bir ucunu da içinde bir miktar su olan U borusuna şekildeki gibi geçiriyor. Lastik hortumun ucundaki huniyi eşit hacimde cıva ve etil alkol bulunan özdeş kapların tabanına değecek şekilde ayrı ayrı batırıyor. Arkadaşlar cıva zaten aşağıda da açıklamasını vermiştir. 13,6 gram bölü santimetre küp, baya baya yoğunluğu fazla olan bir sıvı. Ama alkol çok çok düşük, sudan da düşük. Şimdi cıvanın yoğunluğu etil alkolün yoğunluğundan daha büyük olduğu bilindiğine göre hunilerin kap tabanına değecek şekilde batırıldığında U borularında oluşabilecek su seviyeleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Gençler burada yükseklik ve yoğunlukla ilişkimiz var değil mi? Yoğunluklar farklı. Aynı derinlikte kullanmışlar. Çünkü aynı tabana batırdılar. Yoğunluğu fazla olan daha fazla basınç yapar. Yani ne demek istiyorum? Ben bunu buraya da indirdiğimde aşağı, cıvada indirdiğimde arkadaşlar, bunun şurada yükselteceği daha fazla olacak basınçtan dolayı. Ama etil alkol burayı birazcık daha az yükseltir. Çünkü etki ettiği basınç daha az. Şimdi o zaman bir kere burada etil alkol bulunan kaptakinin daha çok yükselttiği görülmüş. Cıvadaki aynı kalmış. Bu söz konusu değil. Burada sağ taraftaki cıva iyi yükseltmiş ama etil alkol de bu tarafa yükselmiş. Bu öyle bir şey söz konusu da değil. Sonuçta etil alkol az da olsa bir basınç yapacak, sağ tarafı yükseltecek. Şimdi o zaman C olacak. Cıva bayağı yükseltmiş. Etil alkol de bir tık daha az yükseltmiş. Bunlar da zaten eşit bırakmış. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Öğrendiğini kanıtla. Kanıtlayalım. Severiz biz kanıtlamayı. Çıkarımlarından hangileri doğru diyor. Peki bakalım. ABC kaplarının kap tabanlarında oluşan sıvı basınçları. Arkadaşlar hepsinde su kullanılmış. 1 gram bölü santimetre küp yoğunlukları var. 3 kere 1'den burası 3 Pascal. 2 kere 1'den 2 Pascal. 1 kere 1'den 1 Pascal. A kabının tabanındaki sıvı basıncı B kabının tabanındaki sıvı basıncından fazladır elbette. En küçük sıvı basıncı C kabında oluşur. Evet bulduk zaten. Sıvıların yoğunlukları aynı olduğu için basınçları da aynıdır. İyi de sıvıların yoğunlukları aynı olsa ne olur kardeşim? Farklı yüksekliğe koymuşsun. Yükseklik de basıncı etkileyen bir değişken. O zaman bu olmaz. Balım şıkkı olacak 1 ve 2. İkinci soruya geldim. Görselde içlerinde farklı yoğunlukta sıvılar bulunan KLM kapları verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar hemen basınçlarını hesaplamayı öneriyorum ve yapıyorum. Şimdi D <laughs> yoğunluk ve yüksekliği çarptım. 1 Pascal. Baş katsayı yok, 1 kabul ediyorum. 2 kere 1'den 2 Pascal. 3 kere 1'den 3 Pascal. M kabındaki sıvı basıncı K kabından büyüktür. Gördüğünüz gibi büyük. 3'e 1.
L kabındaki sıvı basıncı M kabından küçüktür. Doğru. 1'i 3, 1'i 2. K kabındaki sıvı basıncı M kabından büyüktür. Hayır değil. 1 ve 2 aşkım şıkkı olacak cevabımız. İçme suyu sağlama, tarım alanlarını sulama, enerji üretimi gibi nedenlerle akarsuların sularının bir alanda toplayan yapılara baraj denir. Baraj duvarlarının sıvı basıncına dayanıklı olması için hangisi yapılması gerekir? Arkadaşlar derinlik arttıkça basıncın arttığını biliyor muyuz? Artık öğrendik. Tamamız. Peki o zaman şimdi baraj duvarını ben dümdüz indirirsem, şimdi şuradaki gibi yapsam buradaki sıvının basıncı üst bölümde mesela diyelim sayıyı örnek olarak veriyorum. Burada 5 Pascal, burada 50 Pascal'lık bir basınç var. Şimdi 5 Pascal'a bu duvar dayanır ama aşağı indikçe derinlik arttığı için o duvar ona dayanmaz. O zaman bu olmaz. Ne yapayım biliyor musun? Derinlik arttıkça basınç artacağı için alt taraftaki duvarı daha kalın yapayım. Yani şuradaki basınç daha fazla olacağı için daha fazla dayanacak güçte yapayım. O zaman balım şıkkı olur. Burada C de iyice inceltmiş. İyi de kardeşim derinlik arttıkça basınç arttı. Şuraya daha kalın yaparken buraya ince yaptığın duvarı nasıl dayansın? Eğlendi. Balım şıkkı. 4'e baktım. Görselde verilen deney düzenekleri ile sıvı basıncına etki eden değişkenlerden biri araştırılacaktır. Peki hava, hava, esnek zar, esnek zar, D, D. Şurası H yükselmiş, şurası 1,5 H. Şimdi ne etkilemiş olabilir? Yoğunluk aynı. Arkadaşlar demek ki neyi fark ettirmiş? Bir kere sıvı yoğunluğunun etkisini incelememiş. Çünkü gördüğün gibi ikisi de D. Kap şekli zaten etki etmez ki kap şekilleri de burada aynı. Ama etmezdi zaten. Sadece kap şeklinden dolayı yükseklik değişirse bir şey olabilirdi. Kabın temas yüzey alanını, iyi de bu katı basıncı değil. Arkadaşlar demek ki huniyi birinde aşağı indirdi, birinde daha yukarı bıraktı ki şuradaki yükseklikler bak daha farklı oldu. Burada H kadar yükselirken şurada 1,5 H. Demek ki birinde bunda huniyi bu kadar batırdı, bunda huniyi biraz daha aşağı batırdı. Şuna bakalım. Görselde verilen K, L ve M sıvıları belirtilen miktarlarda özdeş kaplara konulmuştur. Kap tabanlarında oluşan sıvı basınçları ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen basınçlarını bulmayı tavsiye ediyorum. H, H, H. 3H <clears throat> ve 4 D. Arkadaşlar çarptığımda K'nin basıncı 3 Pascal kadar çıktı. Şimdi L'ye baktığımda sıvı seviyesinin yüksekliğine baktığımda 2H bir yüksekliği görüyorum. 1,5 D yoğunlukta da bir sıvı kullanmışım. 3 Pascal'da bu çıktı arkadaşlar. 2 çarpı 1,5'tan 3 Pascal'da burası geldi. Şimdi M'ye bakalım. 1H yüksekliğe sahip 3D yoğunluklu bir sıvı var. Bu da 3 Pascal, 3 kere 1'den.
K kabındaki sıvı basıncı L kabının 2 katıdır. Hayır arkadaşlar, hepsi 3 Pascal çıktı. Birisi yükseklikle kazandı, birisi yoğunluğun fazlalığından kazandı ama sonuç olarak 3 Pascal'da dengelendiler. En büyük sıvı basıncı M kabındaki sıvı basıncıdır. Bu da yanlış. Çünkü hepsi eşit. Sıvıların kap tabanlarında oluşan basınçları eşittir. Bu doğru. Bize yanlışları soruyordu. 1 ve 2 arkadaşlar. 6'ya bakalım gençler. Görselde verilen özdeş kaplara yoğunlukları farklı sıvılar konuluyor. ABC özdeş delikleri aynı anda açılıyor. Deliklere etki eden sıvı basınçlarının karşılaştırması hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sizden ricam deliklerin açıldığı noktaları düzgün kontrol etmeniz. Şimdi arkadaşlar A, yani hepsinin tabanından açılmamış. Şimdi şuraya bakıp A'da 3H gibi bakmayacaksın. Şimdi A noktasına baktığımda 1H yükseklikte. Doğru mu? B noktasına baktığımda bak burada 2H yükseklikte. Şu kadar inmiş. C noktasına baktığımda o da 2H yükseklikte. Şimdi A'yı hesaplayalım. H 1H çarpı 2D. 2 Pascal A'daki. B'ye baktığımda 2H yükseklik var. Bir tane de D yoğunluk var. 2 kere 1'den 2 Pascal. C'ye baktığımda 2H yüksekliğe sahip ama yoğunluğu 3D 6 Pascal. <clears throat> Yani bu durumda 6 Pascal'la C en büyük arkadaşlar. PC büyüktür. PB eşit PA. Yani datlım şıkkı. 7. sorudayız arkadaşlar. Aşağıda verilen kap çiftlerinden hangisinde kapların tabanlarına uygulanan sıvı basınçları birbirine eşittir? Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Burada bir kere aynı yüksekliğe konulmuş su ve zeytinyağı var. Yoğunlukları farklı. 2H H diyor ama aynı seviyeye kadar konulmuş. Suyun yoğunluğu zeytinyağından fazla. O zaman burada ilk kabın, su kabının daha çok basıncı çıkacak. Bu değil. Arkadaşlar burada da su konmuş ikisine de ama bir tanesi 2H, bir tanesi H. Dolayısıyla ikinci kabın daha fazla basıncı var. C kabı olur. Çünkü ikisi de H yükseklikte, ikisi de su konmuş. Şimdi su ve zeytinyağı. Aslında mesela zeytinyağını burada D şıkkına da bir bakmak istiyorum. Çünkü bazı sorularda şey yapılıyor. Burada değil ama bazı sorularda karşınıza çıkacak arkadaşlar. Zeytinyağı yoğunluğu düşük ama yüksekliği fazla olmuş. Diğer sıvıyla basıncını eşitleyebiliyor. 7 canım şıkkı. 8'e bakalım. Sıvı basıncının derinlikle ilişkisini araştırmak için aşağıdaki düzeneklerden hangisi kullanılmalıdır? Arkadaşlar neyi araştırmak istiyorsa onu değiştirecek, diğer değişkeni sabit tutacak. Derinlikle ilişkisini mi araştırmak istiyor? O zaman derinliği değiştirecek. Ama sıvı cinsini sabit bırakmak zorunda. Şimdi burada su ve zeytinyağı. Burada araştırabileceği şey yoğunluk olur arkadaşlar. Burada su ve su. Tamam, sıvı cinsi sabit. Derinlikleri mi değiştirmiş? B'yi kullanırsın.
C'ye bakalım. Burada hiçbir şey değiştirmemiş. Neyi kıyaslayacak? Burada da hem sıvı cinsini değiştirmiş hem yüksekliği. Olmaz. Burada hangisine göre kıyaslayacağım? Balım şıkkı olacak 8 arkadaşlar. Gençler bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste bak şimdi sıvı basıncı değişim grafikleri, ters çevirme, işte bir kaptan bir kaba aktarma. Çok seviyorsunuz değil mi? <laughs> Sevenler varsa yoruma yazsın. Gıcık olanlar varsa onlar da yazsın. Hocam ben bu sorulara gıcık oluyorum diye. Bekliyorum yani. Şimdi engelli sorular. Oh, bayağı daha işimiz var. Ama bugünlük dersimizi burada bırakıyoruz sevgili gençler. Bir sonraki dersimizde grafikler ve kaptan kaba aktarma sorularıyla buluşacağız. Yorumlara bekliyorum. Dersi beğendiyseniz beğeniyle desteklemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.